Dostlar hepinize merhaba. Bugün bir senedir kullandığımız Mondial mash motoru tanıtacağım sizlere. Bu motoru arkadaşımla birlikte aldık. Bize çektirmediği sıkıntı kalmadı. Ama sağ olsun kahrımızı çekti. Biz de onu çok çektik. Bayağı işimizi gördü yani. Güçlü de bir motor. yüz elli cc. Karbüratörlü. iki bin on iki model. Şu an kırk iki binde. Ön disk, arka disk, A B S yok. E, frenleri güzel. Teker çapı büyük. Sele altı bagajı gayet geniş. Sele altı bagajında tam kas sığıyor. Aynı zamanda farları kısası uzunu gayet güzel aydınlatıyor. Kısası tam olabildiğince e, kısa mesafeyi gayet güzel net aydınlatıyor. Kısada tek far, uzunda iki far yanıyor. Onun dışında göstergesi analog. E, iki bin yirmi iki modele kadar hepsi analog çıktı göstergeleri. iki bin yirmi üçte Mondial Mesh'in göstergesini elektroniğe çevirdiler. Yani dijital gösterge. Ee, arkadaşlar bizde bayağı sıkıntı çıkardı. Canı istediği zaman çalışıyor, canı istemediği zaman çalışmıyor. Şimdi sen yaklaş biraz. Gel, gel, gel motorun yanına gel. Şimdi birlikte bir marş deneyelim. Ondan sonra size bagaj hacmini, ondan sonra işte arka bagajı falan biraz göstereyim, tanıtayım. Biz buraya bir şey de e, yaptık yani. Şimdi marşı açıyoruz. Şu an elektriği aktif ettim. Düğmemiz açık. Bismillah deyip marşa basalım. Benzin biraz az ama içinde var. Şöyle çalışmıyor. Şöyle o arkayı çek Hüseyin, şu arka tarafı. O yokuştan beni çıkardı. Sitenin yokuşundan. Buraya kadar çıkardı ama burada durdu. İşte bakalım çalışacak mı? Bir de gaz verdiğimizde belki bizim motora özel bir şeydir. Gel bu tarafı çek Hüseyin. Şuradan benzin damlatıyor. Hani şu alt taraftan benzin damlatıyor. Fazla benzini herhalde tahliye ediyor. Bakın şu an elime de biraz benzin geldi. Şöyle şuralardan damlatıyor. Niye böyle yaptı bilmiyoruz. Ha, bilen varsa yorum yapsa güzel olur. İki tane amortisörü var. Amortisörleri çok değişik, sert. Ee, yolda giderken viraja yatmaya gelmez. Çünkü virajda amortisörler yaylanma yapıyor. O yaylanma bizim için kötü. O yaylanmada insan dengesini kaybedip düşürtebiliyor. Yani ya ne çok sert ne çok yumuşak ama Ee, böyle değişik bir sistemi var yani. Virajda biraz dikkatli olun. Zaten bununla da viraj yatılmaz o kadar. yüz elli cc. Ben bu arada uzun yola çıktım bununla. yüz kilometrede o zaman deposu delikti. Şu an deposunu tamir ettik. O zaman yüz kilometrede üç nokta sekiz litre yakıyordu. Ee, kendim hesapladım bu arada. Tam tamına iki yüz altmış kilometre yol yaptık bununla. Yakıt sarfiyatı fazla. Şimdi sel altı bagajına bakalım. Şöyle çantamız var, suyumuz var. Kilidimiz var. Bir tane de fırçamız var.
Selesi çok geniş.
Tam aynen. Tam kaskı buraya alıyor. Şu ortası kaskın içine gelecek şekilde tam kaskı koyduğumuzda rahat bir şekilde alıyor. Bu arada biz şey de yaptık. Şurayı da çekeyim. Yani biz yapmadık da daha önce aldığımız sahibi yapmış. Burayı demirlerle desteklemiş. Daha
Kullanışlı olsun diye.
aynen daha dayanıklı kullanışlı olsun diye. Ee, şey yakıt deposu beş litre. Hemen bitiyor. Her gün doldurmanız lazım. Yani çok sıkı kullanıyorsanız. Bagajını da gösterelim. Bagajı da bu şekilde. Bir de Hüseyin egzozu da çekelim. Bunları yerine bırakalım. Gel. Egzozu da biz başka bir motordan, benim başka bir motorum vardı. iki bin iki model. Ee, Ramsey V R yüz yirmi beş. Bu krom egzoz onun egzozu. Onu çıkarıp buna taktık. Bunların da egzozlarında hep sıkıntı oluyor. Ya egzoz düşüyor, ya egzozun kapağı düşüyor, ya kaynak yerlerinden atıyor. Sağ olsun e, Savaş abi miydi neydi? Diyarbakır'da bir kaynakçı abi var. E, istasyonun orada o yaptı. Güzel de yaptı. Hiç vidasını sıkmadık.
Da gayet sağlam.
Aynen. Çünkü önceki egzozunda hep vidaları sıkıyorduk. Egzoz sallanıyordu, düşüyordu, ses yapıyordu. Bunda hiç vidalarını sıkmadık sağ olsun. Öyle güzel kaynak yapmış. Ee, orta sehpası alta böyle çarptığı için kırılmıştı. Ondan sonra şurası düşmüştü. Bunu sonradan ben bu şekilde e, bağladım. E, frenleri idare eder. Şu freninde bir sallama var bizimkinin. Şöyle şuradaki vidasını he, bir sıkmak lazım herhalde.
Hafif oynama.
Şöyle bir oynaması var. Ee, onun dışında hı, yağını biraz e, iyi bakmak lazım. Yani yağını eksiltmemeniz lazım. Yağ bakımını iyi yapın. bin kilometrede bir zaten diyorlar da. Öyle o şekilde. Yani bu motorun bizi taşıdığı kadar biz de onu taşımışızdır. O şekilde bir motor. Bugün de hava güzel. Belki bir bisikletle gezeriz dağlarda.